Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İstanbul'un en önemli tarihi ve kültürel simgelerinden biri olan Eyüp Sultan Camii'ni tanıtacağım. bin dört yüz elli sekiz yılında Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı bu cami, Eyüp semtinin kalbinde yer alıyor. Caminin ismi, İslam dünyasında çok saygı duyulan Ebu Eyyub el-Ensari'den geliyor. Peygamber Efendimizin sancaktarı olan Ensari, İstanbul kuşatması sırasında burada şehit olmuş. Bu nedenle cami, onun adını taşıyor. Caminin avlusuna adım attığınızda sizi huzurlu bir sessizlik karşılıyor. Avlunun ortasındaki şadırvanın suyu, ibadete hazırlananların sessizliğine eşlik ediyor. Caminin içi ise Osmanlı mimarisinin en ihtişamlı örneklerinden. Yüksek tavanlar, zarif süslemeler ve nefes kesen kalem işleri. Hepsi geçmişin ihtişamını bugüne taşıyor. Eyüp Sultan Camii, sadece ibadet etmek için değil, aynı zamanda ziyaret ve dua etmek için de çok özel bir yer. Her yıl binlerce insan buraya geliyor, hem ibadet ediyor hem de Ebu Eyyub el-Ensari'nin türbesini ziyaret ederek dua ediyorlar. Yüzyıllardır devam eden bu gelenek İstanbul'un manevi havasını canlı tutuyor. Eyüp Sultan Camii, tarihi, tarihi ve manevi önemiyle İstanbul'un tam kalbinde yer alıyor. Burayı ziyaret etmek, tarihin derinliklerine doğru bir yolculuk yapmak gibi. Geçmişin izlerini bugüne taşıyan bu eşsiz cami, adeta bir hazine. Eğer İstanbul'u geziyorsanız Eyüp Sultan Camii'ni mutlaka ziyaret edin. Bu deneyim hem ruhunuzu hem de bilginizi zenginleştirecek. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki tarihin izlerini birlikte keşfetmeye devam edelim.